Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne baba?
Merhaba arkadaşlar. Bugün Ela'nın doğum gününde yapmış olduğumuz pastanın kekini yapacağız. Elimizdeki malzemeleri sizlerle paylaşalım. Hemen şöyle...
Yani kekini yapacağız dedin ama şöyle şunu demek istiyor.
Evet.
Yani biz pasta yapacağız.
Evet.
Önce kek aşamasındayız.
Evet, tabii.
Biz içine zaten normal kek yapıyoruz. Çok da lezzetli oluyor. Siz de anne babalarınızla birlikte bu pastayı yapabilirsiniz.
Ben
Önceliğimizde neler var?
Önceliğimizde üç tane yumurta koyuyoruz.
Evet.
Evet Ela, hadi yumurtamızı koyalım o zaman.
Tamam. Tarif önce...
Yumurtamızı boşaltıyor bakalım. Evet, üç tane yumurtayı döktük. Ardından bir buçuk su bardağı şeker.
Evet, bir buçuk su bardağı şeker ölçeğinde. Hepsini dök Ela'cığım. Evet.
Evet, hepsini boşalttı. Şimdi biz bunu karıştıracağız ama Ela korkuyor.
Evet.
Blender'la karıştırmamız gerekiyor.
Evet, biz bunu hemen karıştırıp geliyorum. Annesi mutfakta karıştırıyor blenderla ama Ela korktuğu için gidemiyor, değil mi kızım?
Tamam. Bitti.
Karıştırdık, geldik.
Evet, e, şöyle söyleyeyim Ela, e, kek yapımında en püf noktası, en güzel olması için yapmamız gereken şekerle yumurtayı oldukça çok karıştırmak. Ne kadar çok karıştırırsak o kadar lezzetli olur, değil mi?
Nuru.
Evet.
Yani bu, bu, bu.
Evet, evet, dikkat edelim. Şimdi bir su bardağı yağ koyuyoruz.
Evet, Ela dökebiliyor. Çünkü Ela'nın ilk defa keki değil bu.
Dikkat et.
Yağımızı boşalttık.
Aferin. Tamam.
Evet, şimdi sıra sütümüzde.
Evet, bir bardak süt koyacağız. Biz süt koymayı tercih ediyoruz yoğurt yerine. Dur kızım.
Evet.
İyice boşaltalım. Aferin.
Yani yoğurt koyan da var. Biz genelde kekleri yaparken sütle yapıyoruz.
Evet.
Şimdi üfleme ama.
Çok güzel ama.
Şimdi ne yapmamız gerekiyor?
Şimdi ne yapmamız gerekiyor sence Ela?
Sabun dökeceğiz.
Un mu dökelim?
Onun adı ne?
Yağ.
Ya değil, un.
On.
Evet, yavaş yavaş babayla birlikte ama yavaş yavaş.
Ama çok yavaş.
Evet, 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 evet. Onlar dökülüyor arkadaşlar.
Çok yavaş.
Döktük. <laughs> Ela dayanamıyor. Hemen her şeyi dökelim istiyor.
Tamam.
Ardından bir paket vanilya.
Tamam.
Elena. Hayır. Ben ben bunu açacağım.
Vanilyayı bekle. Ben şöyle aç yapayım.
Bir paket vanilya. Biz iki tane kabartma tozu atıyoruz.
Bundan bundan.
Bir pakette
Evet.
Al dök kızım.
kakao.
Kötü oldu.
Evet, önce neyi döküyoruz Ela?
Vanilya.
Böyle.
Dikkat et biraz. Kızım masayı da yapma.
Wow.
Tamam, döktük.
Bir şey kapatacağım.
Şimdi hamur kabartma.
Ama kapatacağım.
Adı ne Ela?
Of mis gibi tuttum. <laughs>
Mis gibi mi koktu?
Ters çevir böyle.
Evet, mis gibi.
Hamur kabartma tozu. De bakayım.
Kabartma tozu.
Nasıl Kapatmak tutsun.
Evet, ben şöyle tutayım, malzemeler net gözüksün.
Tamam. Tamam kızım, her yeri hamur kabartma tozu yetti.
Batağım dedi.
O yüzden böyle güzel oluyor zaten. Ela böyle yaptığı için çok güzel oluyor kek.
Ben de diyeceğim.
Tamam, bir tane daha döküyoruz. Evet Müco, şeyi de açalım.
Kakao da açalım.
Kakaoyu da açacağız.
Bir pakette kakao. Dur kızım.
<laughs>
<laughs> Her yeri un ettin ama.
Ela sen ne yaptın ya? Sen ne yaptın? Bak kameraya.
Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz mı?
Evet.
Bir dakika, bu ama önemli Ela.
Bu.
Tamam, onu da ver Ela döksün.
Dök kızım böyle.
Döksün. Oo, kakaolu bir kek olacak. Evet, evet, evet.
Tamam.
Tamam. Şimdi ne yapıyoruz biz bu karışımı?
Ne yapacağız bunu Ela?
Karıştıracağız.
Burada karıştıralım mı?
Ne karış?
Yapalım.
Burada karıştıralım mı makinayla? Niye?
Çünkü içer mutfakta karıştırsın.
Korkuyor musun?
Korkuyor musun? Dur dur dur.
Ben burada istiyorum. Burada karıştıralım ya. Tamam o zaman arkadaşlar.
Kek yapımı oldukça basit.
Biz şimdi hemen karıştırıp geliyoruz.
Gelin o zaman korkuyorum ben. Gelin oraya, oraya gelin sonra temizleyin.
Hemen geliyoruz. Hemen hemen.
Masamızı topladık, temizledik ve malzemelerimizi, yeni malzemelerimizi getirdik. Hem de karışımımızı da annemiz bir güzel karıştırdı.
Evet. Çünkü ben çok korktum ondan.
Evet.
Çünkü bu bundan, bir şundan, bir şundan, bir şundan, bir şundan.
<laughs> Şimdi kakaolu kekimizi yapmış bulunmakta. Şimdi fırına atacağız. Önceliğimiz e, şimdi kabını bir kontrol ediyoruz. Tam oturdu mu oturmadı mı diye.
Evet, kabımız tam oturmuş.
Şuralardan da bir bak, boşluk gözüküyor sanki. Böyle ittir içine anlarsın.
Yok, şu an gayet iyi oturmuş.
Tamam. Tamamdır. Şimdi bir güzel yağlama işlemi yapıyoruz. Biz katı yağ kullanmıyoruz. Evimizde de almadığımız için sıvı yağ ile onunla değil Mücahit'ciğim?
Bunu değil mi? Tamam.
Normal peçeteyle yağlayacağız.
Bana ver.
Ela bekle şimdi babayı. Burayı baba yapmak zorunda.
Öteni ben yapıyorum.
Tamam. Direkt içine de boşaltabilirdin yağı. Biz fazla yağ koyuyoruz.
Anne.
Zaten kekin içerisinde de yağ var.
Anne ama ben daha vurabilirim.
Hem yapışmıyor hem de rahat kolaylıkla çıkartabiliyoruz.
Evet arkadaşlar.
Şimdi bir güzel yağlama işlemi yapılacak.
Bir bundan, bir bundan, bir bundan, bir bundan.
Evet Ela, başka ne söylemek istersin?
Hmm.
Ya babam, anneannem, annem,
Daha biz bu pas kek burada bitmiyor. Daha pasta kremasını yapacağız.
bundan, e, selam, onlar, bundan, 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 bundan var.
İçindeki süsleri var. Pastayı ne zaman yiyeceğiz?
İki saat bir tane.
İki saat sonra mı? Çünkü iftara hazırlık yapıyoruz biz.
Çünkü niye biliyorum?
Yeterli mi?
Evet yeterli. Yağlandıysa her yeri sorun yok.
Her yer yağlandı.
Tamam. O zaman şimdi e, harcımızı içine dökelim.
Tamam baba tamam. Bunu mu bunu mu?
Tamam.
Hayır baba şimdi içine döksün. Sen de yardım et. Tut Ela.
Yardım et.
Ben şuna mı dedim?
Hayır elindekini bırak. Dökün şimdi yavaş yavaş. Evet. Bakar mısınız nasıl bir akışkanlıkta olmuş.
Ben ben de bir.
Çok güzel olmadı mı?
Yeşil bir şey.
Dur Ela.
Yeşil bir şey be.
Güzel kokuyor mu?
Misal kokuyor ben yapayım. Şuraya tabii ama böyle ki bir şey olmamış.
Şimdi sıyır Mücahit o diğer şeyle.
Ben sileceğim, ben sileceğim, ben sileceğim, ben.
Dur bekle bir dakika. Kızım bir dakika ama bir Ela.
Ben sileceğim.
Kırdın.
Git. Ben yap, ben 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 ben.
Yardım edeyim mi? Heh.
Aa, ben ben ben.
Tamam sırayla ama sırayla.
Ben yapacağım.
Ela bak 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 bak. Ela bir bak. Ela yakalandı. <laughs> Tamam sırayla.
Ben yapacağım.
Kalk şimdi biraz Mücahit Ela yapsın.
Gel al bunu indir yere. İndir böyle.
Tamam. Her yere de yap ama. Tamam şimdi ver baba yapsın biraz.
Ya.
Oo, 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 oo.
Sen oruçlu değil misin Ela?
Sen ne yapıyorsun ya?
Çok güzel.
Sen ne yapıyorsun?
Sen
Gerek güzel.
Çok mu güzel?
sendeki sendeki her usta yaptığı malzemeden yer. Değil mi? Sen de bir usta olduğun için,
Hayır çok güzelmiş ben.
sen de bir şef olduğun için Ela şefim tadına bakmak zorundasın.
Sana bakayım.
Tamam mı?
Ver bir baksın bakalım ver.
Buyur Ela şefim, bak tadına.
Hı?
Güzel mi Ela şef? Tamam.
Ama pişmeden tadıyorsun. Tamam. Ela'nın ağzına değdi. Bal gibi olur o kek zaten. Şimdi ne yapıyoruz?
Canım çekti ya.
Canı mı çekti? Senin canın hep bir şeyler çekiyor. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Kekimizi yüz seksen derecelik bir fırına gönderiyoruz.
Evet. Tamam mıdır Ela?
Biz de Ela'nın ağzını yüzünü silelim. Her yeri kakaolu kek oldu. Şimdi ama daha videomuz burada bitmiyor. Biz kek pişerken krem şanti, hani pastanın dışını ve içine koyacağımız pasta kremasını yapacağız. Şimdi hemen geliyoruz. Arkadaşlar bizler geldik. Yeni malzemelerimizle geldik. Şöyle bir pasta süsümüz var.
Çünkü çok acı.
Damla çikolatalarımız var ve iki tane muz. Krem şanti ve şöyle puding tarzında hemen üç dakikada hiç pişmeden Yapılan bir puding. Biz bunu pasta kreması gibi kullanıyoruz.
Ve kağıdım ve kağıdım var.
Yazıyor da üstünde pişirmeden üç dakikada hazır diye. Hemen bunları yapacağız. Kekimiz fırında pişiyor. <laughs> Tabii çoraplar. <laughs> Çoraplar masaya geliyor. Ayrı mesele.
<laughs> Masaya koydun.
<laughs> Evet, Ela dökecek ama.
Bunu mu dökeyim?
Ben ben.
Aa, özür dilerim. Tamam dök.
Ela Hanım o sıra e, çoraplarıyla meşgul. Şimdi tozumuzu döktük.
Öf, beş dakika.
<laughs> Tozu ya.
Evet, evet, evet.
Şimdi üç buçuk su bardağı.
Yapma Ela. Evet, hayır. iki buçuk su bardağı.
İki bar.
Bir bak arkasına tekrardan. Ela yapma kızım.
Misin kalktı be.
İki buçuk su bardağı.
Evet, iki buçuk su bardağı sütü koyacağız ve yine çırpacağız.
Evet, şey yapacağım.
Sonra hazır. Sonra biz onu biraz dolapta bekletiyoruz. Soğuk olması daha lezzetli oluyor. Kıvamını da almış oluyor tabii ki de.
Tamam baba, tamam, tamam.
Şimdi ver Ela'ya.
Ee, biraz.
Dikkat, yavaş.
Bir.
Tamam ver.
Koko, bunu ne dökeceğiz?
Ondan sonra.
Ona da krem şanti pastanın dışına yapacağımızı. Şimdi bunlar hazırlanması gerekiyor. Dolapta durması gerekiyor bunlar.
Anne, şurada döktüm buraya.
Evet, al Ela, dök.
Bunu da buraya dök.
Bunu mu?
Evet.
Evet, iki ve yarım bardak daha.
Çünkü yetmez.
İyi mi?
Yetmez mi?
Ama bu be yetmez.
Ela bir de bu.
<laughs> Çoraplarında o.
Bunu da dök kızım.
Al satmaz.
Bunu da buraya.
Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen karıştırıp geliyoruz. Arkadaşlar bu kıvam katılaşana kadar karıştırmak zorundayız. Puding haline gelene kadar. Birazdan göstereceğim. Arkadaşlar bizler şimdi çırptık geldik. Gördüğünüz gibi böyle e, puding halinde oluyor. Mesela hani pasta yapmasanız bunu bu şekilde yiyebilirsiniz.
Ben de yedim ama.
Ve senin kaçamak yaptığını gördüm. Bir parmağını gene götürdün oraya. Dolapta bekletiyorsunuz ve ortalama bir paketten üç kase falan. Aa, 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 aa. Ela'cığım, pastaya bir şey kalmadı. Tamam, şimdi krem şanti yapıyoruz. Bunu bence Ela'dan uzak tutalım.
Dur.
Yoksa Ela bunların hepsini yiyecek. Evet, şimdi krem şanti için bir bardak soğuk süt ve
Ben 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 ben.
tamam, Ela dökecek.
Tamam sen dökeceksin, bekle.
Sana bir şey vermeye korkuyoruz çünkü sen karnını şimdiden doyurdun Ela.
Dök kızım.
Çok güzel yapayım.
Tamam, dikkat et kızım.
Ama normalde öyle parmağını koymaman gerekiyor. Çok ayıp.
Ama canım çekiyor.
Canın çekiyorsa benden, annenden anla söyleyemedim. Annenden ya da babandan izin alman gerekiyor. Ve parmakla değil kaşıkla yemek yemen gerekiyor.
Çünkü niye?
Şimdi şuraya dökülen sütleri görmeyelim.
Ben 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 ben.
Evet, krem şantimizi boşaltıyoruz.
Gerçekten Ela. Bunu da ben yapayım mı Ela?
Ben.
Ela yapsın.
Hepsini ben yapmışım.
Dikkat et.
Evet, şimdi sütümüzü karıştıracağız.
Ben de bana ver
Evet.
Tamam sen yap.
bana.
Tamam.
Tamam, şu köşede de kaldı. Paketin hepsini boşaltın.
Dur Ela bir saniye toplayayım. Tamam.
Ben yapayım.
Evet, şimdi karıştırıp geliyoruz. Acaba Ela'nın yanında mı karıştırsak?
Aa, şimdi karşı.
Neden? Yemeği biliyorsun ama bak çikolatadan yemeği biliyorsun.
Çikolatan çok tatlı.
Hem de arkadaşlar bu tarzda yaptığımız pastaların maliyeti çok uyguna geliyor.
Hani bakın.
Ben hani size tavsiye ederim bu şekilde yapın.
Yemiyor musun?
Dışarıda pastalar çok pahalı ve şu çikolatalı olanın fiyatı da çok uygun.
Evet.
Biz yirmi T L'ye aldık onu.
Çünkü çikolata kötü ki.
Tavsiye de ederim yani.
Çünkü saçımı başını yordu.
Kim?
Turşu.
<laughs>
Turşu ne yaptı ki sana?
Ee, mısır yedi, mama yedi, kendini mi bozdu?
Ama o gün evet olsun.
Ee,
Her yerin pasta oldu Ela.
Şimdi e, ne yapıyoruz? Evet, üstün başın kakao oldu. Şimdi hemen karışımı karıştırıp geliyoruz. Arkadaşlar şimdi karışımlar okey. Gördüğünüz üzere pastanın dışı için krem şantimiz hazır.
açar, açar, açar.
İçi için de e, puding, pudingimiz hazır diyelim. Yani pasta kreması hazır ve ardından birazdan muz, sonrasında e, damla çikolatası, şöyle e,
Ama ben yiyebilir miyim bundan?
Pasta süsü.
şekerlemeler, pasta süsleri. Birazdan kekimizin pişme, pişmesine çok az kaldı. Keki hepsini birlikte hazırlayacağız burada. Arkadaşlar pastamız yani kekimiz hazır pişti. Biz ikiye de böldük. Şimdi öncelikle içine pastası, şey, pasta kremasını süreceğiz.
Hı?
Yani pasta krema dediğimiz pudingimizi. Ela hayır Ela'cığım lütfen ama
Yeter, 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 yeter.
Hı?
Ela. Böyle yapılmaz ama kızım.
Güzel.
Öyle yapılmaz. Az önce ne dedim? Şimdi sen de babaya yardım edeceksin. Bak böyle sürüyoruz pudingimizi. Gördün mü? Çok enfes gözüküyor değil mi?
Evet. Tadına bakabilir miyim?
Hayır.
Niye?
Bu bitsin öyle. Bekle. Daha süslemesini yapacağız bak. Göstersene arkadaşlarına. Baba onları yaparken nelerle süsleyeceğiz?
Bundan süsleyeceğiz. Yani içine boncuklar var.
Evet. Sonra başka.
Bunu, bu da var.
Bir göster onu da. Evet, onlarla süsleyeceğiz. Burada muzumuz da var. Anneleriniz de çok kolay, pratik bir pasta yapabilirsiniz.
Göstereyim mi?
Hem de maliyeti de çok düşük.
Şimdi bitti mi?
Az kaldı kızım.
Ve çok da lezzetli bu arada yani. Yediğiniz zaman hep isteyeceksiniz.
Evet.
Evet, tamamdır. İçini hallettik. Şu kenarlarını da, da sıyıralım. Buraları komple.
Daha var içinde.
Baba, ben yapacağım.
Evet, bizim minik fare birazdan.
Ben, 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 ben.
Evet, ver bir kere de Ela sürsün.
Sür.
Evet. Düz, tamam. Çok güzel.
Böyle yap.
Sür sür Ela'nın pastası.
Anne, bu pasta oldu artık. Güzel.
Evet, o pasta oldu.
O pasta oldu. Şuraya krem oldu.
Ver bir kere daha Ela sürsün.
Ben yiyeceğim.
Bir kere daha sür.
Ela'nın minnoş ellerinden.
Ela sür diyorum.
Ama ya ama
Yemiyor.
<laughs> Versene.
ama yiyeceğim, yiyeceğim,
Sürsün bakalım Ela.
Al sür hadi, al sür.
yiyeceğim, yiyeceğim,
Sür sür.
Hadi sür bakalım.
yiyeceğim.
Ela sür.
Tamam. Tamam. Tamam.
Tamam, yaptı.
Düzelteyim.
Birazcık da ben yiyeyim onu.
Tam ucundan ver tatsın bir kere hadi.
Bak şefim, tadına bak.
Oh. Tam ağzını da sil bak, böyle yap. Dilinle aferin. Yani Ela senin karnın doydu kızım. Pasta pişmeden yedin zaten.
Bu tamam mı?
Evet, bu tamam. Çok güzel yaptın babası.
Yani
Şimdi bir saniye muzlarımızı dizelim.
Şimdi içine
ben yiyeceğim.
tamam gel ben, bekle. Buraya önüne getiriyorum kızım, bekle.
Dur, acele etmene gerek yok. Bir tanemiz düştü bile zaten. İçine doğru, ortaya doğru.
Tamam.
Muzlarımızı dizelim. Ela ortaya doğru kızım. Aferin. Aferin, bu şekilde. Muzlarımızı da içine... Ha, öyle bastırma kızım, bastırmadan.
Böyle,
Üstüne dizelim.
böyle, böyle bırakıyorsun Ela.
Bastırmadan Ela. Böyle içine istediğiniz meyveleri koyabilirsiniz arkadaşlar. İster çilek koyun, ister başka. Biz muz seviyoruz. Muz koyduk. Elimizde de muz vardı. Evet. Bence çok lezzetli olmayacak mı Mücahit?
Evet, çok lezzetli olacak.
Zaten biz bundan yemiştik ki. Ela'nın doğum gününde yapmıştık.
Ela bastırmıyoruz kızım.
Eski videolardan bakabilirsiniz zaten.
Bastırmana gerek yok. O niye bastırıyor biliyor musun? Parmağı çikolataya geliyor ya, onu yiyor sonra.
Aa, bak burada çikolata var. Al, al sana çikolata. Sıyır kızım onları. Benim akıllı kızım. Evet, iş başında Ela. Tamam, yedik. Oo. <laughs> Tamam.
Bu pasta yani beş altı kişilik. Yetiyor beş altı kişiye.
Evet. Yanına da mis gibi bir çay.
Oo!
Ne oldu? Ağzın yüzün leş gibi. Anneannesi bir tane ıslak mendil getirir misin?
Tamam. Bunu e, bizim elimizde de halle vardı. Biraz buraya bakır bakır dökelim, biraz üstüne, olur mu?
Olur ama şu damla çikolatalarına ben dökeyim bari.
Ama ben bakacağım, ben açayım.
Bir dakika.
Al al.
Heh, şimdi Ela da döksün. Bak anneanne getirdi ıslak mendili.
Böyle dağıtarak Ela, dağıtarak.
Sil ağzını. Ağzını sil Ela.
Bir yere değil.
Temiz olsun kızım. Sil, temizle. Tamam. Yeter babası.
Ben birazcık ben
Biraz da şuraya köşelere koyalım.
Tamam. Şimdi birazcık içine bundan dökelim.
birazcık da ben açayım. Birazcık onu da ben açayım.
Biz bunda elimizde üç tane halley vardı. Onları blenderdan geçirdik.
Ama bu, <coughs> ama bu ne?
Böyle toz olsun diye. Elhamdülillah.
Şimdi ben bunu yiyeceğim.
Evet, çok şahane duruyor. Pastanın üstü gibi duruyor ha.
Şahane büyüyor.
Dur, onu en son atacağız. Kızım bekle azıcık.
Yeterli mi sence, daha ekleyeyim mi?
Baba birazcık da ben, birazcık da ben açayım mı?
Tamam yeter. Bunu üstüne ayıralım. Tamam, şimdi kapağını kapatalım. Şu boş tabağımızı da alalım. Ela biraz sabırsız birisi olduğu için böyle hiç sabredemiyor. Şimdi pastanın üstünü de kapattık.
Pastanın üstüne
Evet, gördüğünüz gibi mis gibi oldu. Şimdi krem şantiyi getireceğiz. Bunu ama yıkayalım, kakao olmasın.
Evet.
Bekliyorum ben şimdi krem şanti getirin.
Tat, tadını ben yapacağım.
Şimdi krem şantimizi getirdik. Üstüne sıvamasını yapıyoruz. Bir kere ver Mücahit'e, Ela da
Bak.
Tamam al, al kızım.
döksün. Çünkü bu pastayı yapan kişi Ela.
Evet.
Ama tadına bakacağım.
Hayır.
Ama sen her şey her şey tadına bakıyorsun.
<laughs> Neden her şeyin tadına bakıyorsun?
Ya ben ben yapamadım. Hala yapamadım.
Tamam, ver Mücahit bir kere daha.
Al yap.
Evet, korkuyorum ağzına götürecek de. Tamam. Tamam götür. <laughs> Tamam, bir daha yok değil mi tadına bakmak? Artık yemekte bakacağız tadına. Evet, babası bir güzel pastamızın sıvasını yapıyor.
Anne yine bak. Bak sen de.
Babamızın da elleri çok marifetli arkadaşlar, görüyorsunuz.
Yine.
Senin ellerin de çok marifetli. Ela, hadi sana bir soru. Beni mi daha çok seviyorsun yoksa babayı mı?
Hayır. Babayı sevmiyorum ben. Evet.
Neden? Çünkü sana izin vermiyor yemesin diye.
Pasta, pasta, pasta. Pasta, pasta diyorum. Anne ben ben, ben pastam lazım benim.
Tamam, bir önce sıvamanı yap kenarlara doğru. Her yeri yapmak zorunda değilsin.
Ba papa, papa.
Yapabilirsin de. Çünkü pastamız e, iftara çok az kaldığı için keki tam olarak soğutamadık. Krem şantinin erime ihtimali var. Yapma Ela'cığım.
<laughs> Bu hayatta bu.
Şimdi onun bir sıvamasını yap. Bırak elindekini. Ha, öyle gezdir gezdir gezdir. Hani tam bir şey olmak zorunda değil.
Bu birazcık da ben yap.
Önemli olan lezzeti.
Boş da var, boş, boş.
Evet, bak çok güzel oldu.
Boş. Ben de boş yeri yapacağım anne.
Evet evet. Onun içinden ala ala yapmayacağım.
Hı?
Böyle al. Sıyır.
Aa, baba. Bye bye arkadaşlar. Bugün bitmedi. Bugün. Bunu yiyeyim mi arkadaşlar?
Arkadaşlar diyor ki bittikten sonra yesin. Ela çünkü sabırsız. Çatladın değil mi Ela?
Aa.
Az kaldı. Bekle, daha süslememiz var.
Oo, yiyeceğim, yiyeceğim, yiyeceğim.
Tamam, ortayı da ayarlayalım.
Hayatta yemem. Yemem lazım, yemem lazım, yemem lazım.
Şey oldu ya,
Vallahi mis gibi. Ne?
Yemem,
Evet evet, hemen dolaba geçirmemiz lazım çünkü.
sıcaklaştı ya.
yemem lazım, yemem lazım.
Şöyle bir ver.
Al sen yap.
Şimdi klima, ay, şey, kamerayı da tutuyorum ya.
Tamam.
Tamam.
Eee.
Tamam arkadaşlar. Yani arkadaşlar diyorum. Hemen süslemeye geçelim. Hemen hemen.
Buna kalsın mı bu?
Kalsın, bir şey olmaz.
Sonra geçelim.
Şimdi önce bir şu şeyden atsın
Ben
Pasta süsünü atalım.
Ela'cığım.
atacağım, ben atacağım. Bana, bana da var.
Hepsini dökecek miyiz?
Evet, eline... Yok, hepsini dökmeyiz belki de.
Bana ben atacağım.
Ela'nın eline dökelim.
Tamam, hepsini değil. Eline dökeceğim. Elinden dökeceksin, gel. Tamam.
Evet, dağıta dağıta.
Dağıta dağıta Ela.
Bir yere döker ama. Heh, dağıt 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 dağıt. Evet evet evet. Oo. Oo, evet Mücahit, şimdi sen hızlı hızlı yapmaya bak. Oo, çok güzel oluyor. Evet evet.
Az kaldı.
Tamam.
Bir şey yok, bitireyim bitireyim.
Bırakmayacağım. İyi tamam.
Az kaldı, bir şey kalmadı. Bitti.
Tamam. Şimdi şu üç tane halleyimiz vardı. Onları dağıtalım. Bence şu mordan koymayalım ya.
Bence de koymayalım ya, bu çok.
Bundan koymaya gerek yok. Bunlar bir de çok da sağlıklı olmuyor açıkçası.
Anne. Yok.
Tamam. Bir, birkaç tane şöyle yan sıraya koyalım. Burayı boş bırakmayacağım.
Ama anne has.
Evet. Gördüğünüz gibi pastamız hazır.
Ama anne bu hassası sürür.
Nasıl olur?
Hassası sürür.
Nasıl olur?
Hassası sürür.
Anlayamıyorum seni.
Hassas.
Hassas ne?
Çok olur.
Tamam, bence yeterli Müco. Onu da boşalt.
Bence de.
Tamam.
Bunlar ondan mı?
Şimdi şu mordan dökelim.
Ben de içeceğim ama.
Tamam, bundan sen de.
Şu kenarlara ama, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Hı.
Elinde tek tek koyman lazım. Tek tek.
Evet, tek tek koyman lazım bunları.
Babası sen de o sıra bunları götür. Biz burayı halledelim. Evet ama elini değdirme Ela.
Yine yiyorsun Ela.
Bak böyle yapman lazım. Ver bir tane bana. Ver bir tane anneye. Bak bunu alacağım. Böyle atacağım. At böyle. Aa, koluna değdi kızım. Neden ama böyle yapıyorsun ki? Pastaya kolu girdi. Tamam bekle, hemen düzelteceğiz. Hadi at böyle, at böyle. Sonlandıralım. Hadi at kızım.
İçin üstüne koy.
Tamam bak bunlar seninkiler.
Tamam mıyız?
Hadi şimdi ne yapalım hemen ee, videomuzun sonuna geldik. Çünkü artık ezan vakti geliyor.
Tamam, o yüzden ne yapalım?
Aciliyetimiz var. Et, at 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 Ela.
Tamam.
Attı. Oo, çok güzel oldu morlar. At hadi, at hızlıca at. Evet, aralarına güzel renk kattık.
Tamam.
Pastamız gördüğünüz gibi hazır. Biraz etrafta aldı ama e, el hoşla yapmak kolay değil. E, ne diyoruz arkadaşlar?
Abone olmayı, tintine basmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Abone olup videolarımıza like atmayı unutmayın.
Unutmayın. Hoşça